Aşırı terleme sadece sosyal bir sorun değil, vücudun yardım çağrısı olabilir. Sürekli terleyen eller, gece uykuda bile akan ter, topluluk önünde konuşurken sırtınızdan aşağıya süzülen damlalar ve en çok da sosyal yaşamı etkileyen, özgüveni düşüren koltuk altı terlemesi. Evet, tüm bunlar yaşam kalitenizi ciddi şekilde etkileyebilir. Ama merak etmeyin, çözüm var. Aşırı terleme aslında vücudun size bir şeyler anlatma şeklidir. Genellikle altta yatan sistemik bir sorunun habercisidir. Bu nedenle terlemeyi sadece bir cilt problemi olarak görmek eksiklik olur. Bu durumla gelen hastalarda tiroid fonksiyonları, insülin direnci, kan şekeri dalgalanmaları, yoğun stres, anksiyete, sempatik sinir sistemi aktivasyonu, B on iki demir, magnezyum ve D vitamini eksiklikleri, detoks mekanizmalarının durumu ve hatta ağır metal yükü mutlaka değerlendirilmelidir. Biz hiperhidrozu bütüncül bir yaklaşımla ele alıyoruz. Bu değerlendirmelerin ardından kişiye özel olarak akupunktur ve nöral terapi gibi tedavi yöntemlerini uyguluyoruz. Bu sayede ter bezlerinin aşırı uyarılması önleniyor. Yani burada sadece semptomları baskılamıyoruz. Botoks gibi geçici çözümler yerine sorunun köküne iniyor, daha kalıcı bir iyileşme hedefliyoruz. Unutmayın, aşırı terleme kader değil. Doğru bir değerlendirme ve bütüncül tedaviyle bu problem çözülebilir.